Kuruluşu olan TÖDEB'in desteği bizler için çok kıymetli. Fintech ekosisteminin derinleşmesi adına yarışmamızda üç yıldır ana sponsorluk bayrağını taşımaktadırlar. Şimdi sahneye TÖDEB Başkanımız Sayın Ufuk Bilgetekin'i alkışlarınızla davet ediyorum.
Değerli misafirler, kıymetli sektör temsilcileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Her yıl büyüyen ve güçlenen fintech sektörümüzle bugün burada bir araya, bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sektörümüz hızla büyüyen, etkisini her geçen gün artıran ve dinamik yapısıyla dikkat çeken genç bir ekosistem. Üyeleriyle birlikte TÖDEB, fintech sektörünün temel taşlarından birini oluştururken, ekosistemimizin yalnızca ödeme kuruluşlarını değil, altyapı şirketleri ve diğer finansal teknolojileri sağlayıcılarını da kapsayan geniş bir yapıya sahip olduğunu vurgulamak isterim. TÖDEB olarak yalnızca üyelerimizi değil, tüm ekosistemi desteklediğimizi ve sektördeki başarıların artmasından duyduğumuz gururu sizlerle paylaşmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. TÖDEB olarak yalnızca üyelerimizi değil, tüm fintech ekosistemini kucaklıyor ve bu ekosistemin küresel arenada daha etkin bir oyuncu haline gelebilmesi için durmaksızın çalışıyoruz. Bu sorumluluk bilinciyle çalışmalarımızı üç temel başlıkta yoğunlaştırıyoruz. Düzenleyici otoriteler ile üyelerimiz arasında köprü işlevi görmek, sektörümüzün nitelikli insan kaynağını artırmak ve sektörümüzün uluslararası açılımını hız kesmeden sürdürmek. Düzenleyici otoritelerden yakın işbirliği içerisinde sektörümüze güçlü ve sürdürülebilir bir yasal çerçeve sunmak için çabalıyoruz. Aynı zamanda TÖDEB Akademi ve TÖDEB Fintech Çırağı gibi projelerle sektöre nitelikli insan kaynağı kazandırıyoruz. Son olarak da sınır tanımayan globalleşme hedefimizle sektörümüzün uluslararası temsiliyetini artırmayı hedefliyoruz. Değerli katılımcılar, bizim için her bir fintech girişimi, her bir paydaş bu ekosistemin vazgeçilmez bir parçasıdır. Milli katılımlar kapsamında Türkiye pavilyonları ile Singapur'dan Amsterdam'a, Dubai'den Münih'e uzanan etkinliklerde yer alıyor, ülkemizin adını dünyada hep birlikte duyuruyoruz.
Bizler bu yolculukta sizinle omuz omuza tek bir ses, tek bir güç olarak hareket etmek istiyoruz. Türkiye pavilyonlarının yanı sıra TÖDEB olarak artık yalnızca global etkinliklere katılımcı olmakla yetinmiyor, aynı zamanda ev sahibi olarak Türkiye'nin fintech ekosistemini tanıtmaya öncülük ediyoruz. İlkini iki bin yirmi dört yılında düzenlediğimiz TÖDEB Agora Fintech Fuarı'nın ikincisi on yedi on dokuz Nisan iki bin yirmi beş tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştireceğiz. on bin metrekarelik geniş bir alanda sektörümüzün tüm kesiminden global oyuncuları ağırlamaya hazırlanıyoruz. Gelin ülkemizin fintech potansiyelini hem ev sahipliğini yaptığımız Agora Fintech Fuarı'nda hem de uluslararası arenada birlikte temsil edelim. Türkiye'yi Global Fintech Ligi'nde hak ettiği yere taşımak için taşın altına elimizi koyalım, başarı hikayesini birlikte yazalım. Sektörümüzün gelişim yolculuğunda P S M, başarılarımızı taçlandıran ve sektörümüzde yenilikçiliği teşvik eden en kıymetli platformlardan biri olarak dikkat çekiyor. Ancak bu ödül töreninin yalnızca bir kutlama olmadığını, aynı zamanda fintech ekosistemimizin geleceğine yön veren fikirlerin konuşulduğu bir platform olarak olduğunu da vurgulamak isterim. Bugün ödül kazanan projeler yalnızca yenilikçi ve kararlılıkla ulaşılan seviyeyi gözler önüne sermekle kalmıyor, aynı zamanda sektörümüzün geleceğine olan inancımızı da pekiştiriyor. Bu başarıların gelecekteki işbirlikleri ve inovasyonlar için ilham kaynağı olacağına yürekten inanıyorum. Burada ödül almak yalnızca bir projenin başarısı değil, fintech ekosistemimizin ileriye taşımak için verilen emeğin ve yenilikçi ruhun takdir edildiğini simgeliyor. Bu ödüller sektörde çıtayı her yıl daha da yükseltirken hepimize daima daha iyisini hedeflememiz gerektiğini de hatırlatıyor. Böylesine önemli bir platformun ekosistemimizin büyümesine sağladığı katkıyı yürekten takdir ediyoruz. TÖDEB olarak yalnızca üyelerimizi değil, sektörümüzün tüm oyuncularını destekliyor. Bu tür organizasyonların yarattığı sinerjinin ulusal ve uluslararası başarılarımıza büyük katkı sunduğuna inanıyoruz. Bu vesileyle bu törenin gerçekleşmesini sağlayan tüm P S M ekibine gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca ödüllere başvuran ve ödül kazanan tüm şirketleri içtenlikle tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Hep birlikte daha güçlü, daha yenilikçi ve daha etkin bir ekosistem için çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımla.